Büyük bir fosil.
Bak öyle açacağız.
Acaba hangisinin fosili bu? Hangi dinozorun?
Burada da var.
Kazıyım ve bulalım yüzü neymiş bunun. Hangi?
Yüzü burada.
Ha, yüzünü bir kazı bakalım.
Evet, yüzü burada.
Hadi Eylül, o kalçası sanki.
Çok güzel yapmışlar.
Büyük dinozorun fosilleri.
Anne yüzü burada.
Bakayım anneciğim.
Bak bu da gözü.
Çıktı mı?
Çıkıyor.
Evet, Eylül fosilleri kazıyor. Kemikleri bulmaya çalışıyor. Ne oldu Eylül? Kum mu girdi ayağına? Oo Eylül az kaldı. Buluyorsun yüzünü. Ben de yardım edeyim sana.
Aa, burada bir fırça.
Aa, fırça kalmış.
Fırçalar da gömülmüş.
Evet.
Burada da var. Hep fırçaları gömmüşler.
Fırçaları da Eylül biraz da şurasını kazarsan çıkacak yüzü meydana.
Dünyanın ilk dinozor şeyini buluyor.
Evet, Eylül ilk fosilleri buluyor.
Ama bunları saklamışlar.
Kazıdık, kafasını bulduk. Vücudu burada. Şurada da kemikleri var ortada. Vay. Vücudunu buldun Eylül. Vücudunun bir kısmını buldun. Kaburgaları. Oo, bayağı uzunmuş.
Şey olabilir mi?
Onun olabilir. Olabilir. T-Rex bence bu. Çok büyük.
T-Rex o. T-Rex hani o.
Öyle mi?
Bu.
Ben çok isimlerini bilmiyorum dinozorların ama sanki üçü de birbirine benziyor gibi.
Bir daha kemik buldu. Bir tane daha buldu.
Ben gösterdim de göstereyim.
Oo.
Çok uzun bu.
Çok uzun evet Eylül. Ve gömülü. Bayağı bir kemik buldun Eylül. Yüzünü de çıkarttın. Bacakları burada. Kalçasının kemiği. Büyük bir fosil bu. Kazı kazı bitmiyor.
Bunlar birleşik.
Evet.
Bu da mı?
Bağlantılı. Fosili çok büyük. Büyük bir ağzı var arkadaşlar. Bakar mısınız?
Anne ben anladım. Burada bir başka dinozor var, burada bir başka dinozor.
Anneciğim onun vücudu bu, kafası. Bak çıktı meydana, görüyor musun? Yüzü bu.
Bak burada da boynu var.
Öf.
Burada bir boynu var.
Orası kalçası anneciğim. Kuyruğunun kesimi. Kuyruğu. Orası başı.
Burası
Çok güzel. Evet bak o da kuyruğu Eylül sanırım. Aynen. Şu kuyruğu gibi. Şuradaki. Ama bu bence T-Rex. Çok büyük. Kuyruğunu da buldun Eylül. Bu da diğer bacağı. Arka bacağı.
çok uzun. Bunu yapmak çok uzun. Hiç kimse yapamamış ama biz yapıyoruz.
Evet. Bir de birkaç kişi yapsan bunu, 3-4 kişi daha çabuk biter.
Hı hı.
Yani tek tabii ki zor bununla uğraşman. Ama yine bayağı bir iş çıkarttın.
Bak daha nereden buraya kadar yaptım.
Evet. Bayağı bir kazıdın Eylül. Çok güzel oldu. Bayağı bir.
Başka birisi bunun yarımını yapmış.
Tabii, aynen. Sen de bir kısmını çıkarttın. Bir sonraki gelen arkadaş başka bir kısmını çıkartacak. Ve bu puzzle gibi tamamlanacak fosil.
Burada da bir kemiği var.
Senin kazıdığının aynısı bu. Bakın arkadaşlar, bu kazınmış bitmiş hali. Değil mi Eylül? Aynısı. Ben benzettim. Evet, üçü aynı. Baksana. Aynısı. Evet, fosili biraz bulduk. Ama çok yorucu. Eylül bayağı bir yoruldu. Şimdi biz birazcık dinozorları gezelim. Yorulmamış. Bak yorulmamış.